Bir, iki, üç, hadi. Kim?
Saymana gerek yok zaten ilk düşen kaybeder.
Harbiden.
Bir de video süresinden de anlarız.
Arka... Arkadaşlar sol taraftaki Utku, sağ taraftaki Çınar. İlk düşen kaybediyor.
Ali Demir'e elden Utku.
Ali Demir'e gelilen Utku sol tarafta. <laughs>
Ay beni seviyorum ya desene.
Şondan tutsana be.
E, evet arkadaşlar, kim yenecek şimdi göreceğiz.
Çık oğlum. Arkadaşlar Miraç'ın ka- kardeşi var.
Ben, bence Çınar, bence Çınar yenecek.
Kusura bakmayın.
Gö göreceğiz.
Miraç kardeşini çeksene ayağın çarpacak.
Çınar yenecek.
Çık oradan çık. Uf olursun.
Kim yenecek göreceğiz.
Utku Çınar'dan daha uzun.
Ay.
Onu gördüm.
Evet.
Lan bayağı yaptılar.
Ayakta, ayakta bayağı uzun.
Ya, yarış yapıyorlar.
Kaç saniye oldu?
Buradan ben burada
elli saniye oldu arkadaşlar.
elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi,
elli dört elli beşte gidiyor.
beş dakika durur musunuz lan?
elli sekiz, elli dokuz, bir dakika oldu.
Tamam tamam. Ses sessiz ol Utku.
Bir dakika.
Ut, Utku diyorum. Uğras. Bir dakikaya ge ge geçti.
beş dakika durabilir misiniz? Abartma oğlum. Ben ikinci dakikaya kadar durdum.
Evet arkadaşlar, birazcık videoyu durdurdum.
Utku'nun boyu daha uzun gözüküyor ha.
Şöyle. Evet, Utku'nun harbi daha uzun gözüküyor.
Çık çık.
Utku'nun da o. Evet, Miraç'ın kardeşi.
Bak sen burada oynama uf olursun, tamam mı?
O Çınar ne yapıyorsun öyle?
Elim kayıyor. Elim kayıyor. Bir, otuz, bir dakika otuz saniye.
Kim yenecek göreceğiz. Evet.
Buralarda güçlü kişiler var.
Kaç oldu?
Utku
İkide bırakacağım.
Bir dakika otuz, yani bir dakika kırk saniye. Utku da, da dayanamıyor. Utku bırakacak büyük bir ihtimalle.
Çınar yenecek.
Çınar çok rahat, çok profesyonel. Evet, Utku kaybetti arkadaşlar.
Burada da mı ya?
Evet arkadaşlar, başladı.
İşte lan donum aşağı iniyor.
Benim de. Kaç saniye oldu Ayaz?
on bir saniye.
Oğlum on iki saniye ne ara oldu lan? Ne ara oldu lan?
Hadi, hadi bakayım.
Elim yanıyor ya.
Kara geceler etti.
Benim de.
Buradan bakınca da Kerem daha uzun.
Abi onu.
Ama şu anda senin kafan Kerem'in kafanı geçiyor.
Aa, benim de yanıyor. Ah.
İkisinden biri kaybedecek. İkisi de çok kötü görünüyor.
Kim yenecek göreceğiz.
İkisi şu anda hemen yorulmaya başladı.
Arkadaşlar ikisi de yorulmaya başladı.
Kaç dakika?
Bir dakika olacak.
Miraç düşecek gibi görünüyor.
Aa,
Miraç düşecek.
Duramayan düşsün.
Bak parmağım.
Zorlamayın.
Çık lan.
Değmemeye çalışın. Değmemeye.
Seni düşürmeye çalışacağım.
Beyler, beyler itmek var, itmek var, itmek
Ya yapma.
Hile yok, hile yok.
var.
Yok Kerem yapma.
Aa, evet.
Ve
Yendim arkadaşlar, yendim.
Ellerimi hissetmemem
Kerem gel.
Dur değil mi?
Evet.
gerçekten doğru mu?
Kerem ikincisi tut.
Başlattın mı?
Ellerimiz kötü ha.
Şimdi finalde Çınar ve Kerem.
Bu tur Kerem elenebilme bu, bu tur Kerem'in
Yarı finalde Miraç ve Kerem yarıştığında Kerem kazandı.
Utku'yu da Çınar'da da Çınar.
Kerem'in elebil, elenebilmesi yüzde
Bizim Japon Çınar versus Kedi
Aa.
elli beş vardır ve yetmiş beşe düştü.
Kerem.
Aa.
Bu arada aramızda en şanslı Çınar'a, en kısamız o.
Alkış yok, anca finger slap.
En şanssızımız da Kerem.
Evet, çok uzun olduğu için zor tutuyor.
Düşürmeye çalışıyorum.
Baba.
Kendi kendine.
Hile yok.
Hile yok.
Çınar
Kerem'in durma, Kerem'in durma ihtimali seksen beşe
Finalde bu olsun. Finalde daha güzel olur.
Çınar vur.
çıktı.
İki dakika.
İşte şu
Kerem'in durma ihtimali yüzde seksen beşe çıktı.
Kaç dakika?
bir dakika.
Bir dakika oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın başlamak.
seksen beşe çıktı Kerem'in düşmesi. yetmiş beşe düştü.
Ah.
Ha, flash
Kaç saniye oldu Ayaz?
Bak.
kullanılmıyor.
Işık gitti.
on beş dakika on beş olduğu için.
Bir beş.
Nasıl açayım?
Ha?
on beş şarjın olduğu için flash açılmıyor.
On sabah de
Beyler şarjımız on beş olduğu için flash kapandı.
Çınar baban gelmiş.
Ah.
Kerem'in düşme ihtimali seksen. Çınar'ın düşme ihtimali yüzde elli beş.
Bir buçuk dakika oldu ha.
Kerem doksana çıktı.
Ve arkadaşlar bitti. Kazanan Çınar.